Vay bu ne sitemdir, kimedir nazı? Bir haykırsam duyulurdu avazı. Neden sesi gelmez tutan ağacın? Kime küssün bugün çalmasın sazı? Neden sesi gelmez tutan ağacın? Kime küssün bugün çalmasın sazı? Muhabbet edecek dost mu kalmadı? Aşk ile coşacak tel mi kalmadı? Cahile diyecek söz mü kalmadı? Suskundur konuşmaz, dinlenir sazı. Cahile diyecek Söz mü kalmadı? Suskundur konuşmaz, dillenir sazım. Evet sevgili Muğla Türk izleyicileri, MTürk izleyicileri, yepyeni bir programla karşınızdayız. Her çarşamba akşamı yirmi otuzda sizlerle birlikte olacağız. Amacımız bu pandemi döneminde sizleri biraz olsun stresten uzaklaştırmak, biraz dertlerimizden uzaklaştırmak için sizlerle birlikte oluyoruz efendim. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan destek olabilirsiniz. Ekranımızın, Facebook sayfalarımızda, ekranımızın sol altında paylaş butonundan diğer dostlarımıza programımızı ulaştırabilirsiniz. Bu arada Selçuklar Sondaj katkılarıyla Vedat Şenlik ile Her Telden programına hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyoruz efendim. Alınırım, seni tam üzerime alınırım. Darılırsam anca kendime darılırım. Dayanamam diye bir şey yok, dayanırım. Gerekiyorsa yalancının birine sarılırım. Git hadi sen nereye gidersen içimden geliyorsun, tarifi zor sözlerle ama sen gözümde biliyorsun. Seni benden alanı kadar ölsem vermem diyor. Yalanından yangınları bir yanıyor geri iki sönüyor. Seni benden alanı kadar ölsem vermem diyor. Yalanından rüzgarları bir esiyor, nefesimi kesiyor.
Alınırım, seni tam üzerime alınırım. Darılırsa anca kendime darılırım. Dayanamam diye bir şey yok, dayanırım. Gerekiyorsa yalancının birine sarılırım. Git hadi sen nereye gidersen içimden geliyorsun, tarifi zor sözlerle ama sen gözümde biliyorsun. Seni benden alanı kadar ölsem vermem diyor. Yalanından yangınları bir yanıyor geri iki sönüyor. Seni benden alanı kader ölsem vermem diyor. Yalanından rüzgarları bir esiyor, nefesimi kesiyor. Seni benden alanı kader ölsem vermem diyor. Yalanından rüzgarları bir esiyor, nefesimi kesiyor. Alınırım.